Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aşk, aşk, Rahman o insana öğretti. Neyi? Aşkın Allah tecellisi, ilmin Allah tecellisi, hayatın sırrının Allah olduğunu, kudretin ve kuvvetin, duymanın ve görmenin, konuşmanın Allah olduğunu, kul bu sayılan niteliklerin kendinin olduğunu farz ederken, Miraç olayında anlar ki bunların hepsi Allah'ın ve Allah olduğunu gözleriyle görür ve kulağıyla da işitir. İmanın en yüksek doruğuna çıkar. Miraç bireyin kendi nefsini ve yaradanını bilmesidir. Kendi nefsi yaradanına, kuluna olan nefesidir. Nefes Allah'ın nefhasıdır. Allah'ın tekvin sıfatı kulda görünür. Buna rağmen kul o değildir. Hayatı kulda diriliğiyle görünmesidir. Kul bu hayatın kendisinin olmadığını Miraç ile öğrenir. Miracını böylece yapanlarda şirk olmaz. Yani hüviyet sahibi olan Hazreti Allah, eniyeti olan bireyden alışveriş yapar. Eniyet Allah'ın yarattığı kuldur, zahiri görüntüsüdür. Hüviyet ise batındır. Miraç'ta Allah kuluyla birlikte olmayı diledi. Tabi bunun yegane yolu Allah'ın miraca davet yoludur. Bu yolda kalp tesviyesi gerek. Böylece miraç gerçekleşir. Nefs bir kökten geldiği halde ilham itibarıyla hem kötüye ve de hem de hayırlı ve doğruya da ilham eder. İnsanda nefsi sufli, nefsi ulvi olmak üzere ikisi de mevcuttur. Buradaki nefse ilham eden Allah'ın emridir. Allah'ta fani olmanın önemi ise kamil olan Allah'ın ki kemalat Allah ve Allah'ın sıfatlarıdır. Bu sıfatlarla fanide görünen fani olmuş kişide güzellik tesis edildiği gibi Yaradan'a da mükemmel bir aynadır. Aşık olan Allah'ın yarattığında görme sıfatlarıyla kendini seyretmesi, yaratılanın gönül evini temizlemesine bağlıdır.
Hazreti Allah ruhani güzelliğin çirkinliğinden arınmasını ister. Ruhani güzellik meydana çıkınca ise kulun görüşü her şeyi mükemmel görür. Çünkü gördüğü Hazreti Hakk'ın cemalidir. Fanilik durumunda ise Cenab-ı Allah'ın fiili ve cemali görüntüsünün Allah olduğunu görerek sarhoş olur. Her fiilde fail olanın faaliyetlerinin Hak kulun mazharından müşahede eder. Kul Cenab-ı Allah'ın ebedi aşk ve zenginliğini yaşar. Fani olan kulda ise Hazreti Allah'ın tasarruf ettiği fiili durumunda kalp evi temizlenir. Temizlenen o ev aranılan evdir ve o evde biri var olan var ki adına Cemali Vahid derler. İşte bu bahsi geçen esma güzelliğin timsalidir. El-Vahid isminde mevcut olan Yaradan, zat, sıfat ve fiillerinde benzeri ve ortağı olmayan tektir. İşte buradan hareketle El-Vahid olan Cenab-ı Allah'ın bu üç tecellisine Allah bildiğince cümle halkı alabildiğince suç işleyip şirk yapmaktadırlar. Onun için de ayette ifade edildiği üzere Araf yüz yetmiş dokuzdan mealen biz insan ve cinlerin çoğunu cehennem ile müjdeledik. Adı geçen cehalet, cehenneminden kurtulmanın çaresini aramaz isek kendi benliğimizin getirdiği yanan ateşten kurtulamayız. Kurtulmanın yolu ise Hazreti Allah'ın zatına ve sıfatlarına ve fiili ve esmalarına tam bir mazhar olan kamili arayıp bulmamızdır. Zariyat suresinde Allah'a koşun buyurarak ölü insanları diri olmaya davet eden, merhamet sahibi Yaradan'ın yarattıklarına günaha girmesi taraftarı olmadığını görmekteyiz. Bütün insanlık alemi için bu mesajı kurtuluşa koşun mesajıdır. Bencil olan nefsin esaretinden çıkılmaz ise işiten, konuşan, gören, hareket edenin hayvani nefsiniz olduğu zannı da kurtulamazsınız. İşte sizi yaratan bir tek varlık var. O varlık bizden bize daha yakinen ken hayvani nefisten kendisine teslim olmayı salık vermektedir. Allah'ın tavsiye buyurduğu işte budur. Kainat ve içindekileri, dünya ve içindekileri de yaratan da zaten O'dur.
Alnınızda taşıdığınız gözler eşyanın yüzeyine bakıyor. Yüzeye bakmaktan sakının, kulaklar dünyadan alınan sesleri duyuyor. Halbuki bu gelen sesler suretten çıkanlardır. Bu suretleri görmediğimiz an seslerin de sahibini mutlaktan olduğunu anlayacağız. İnşallah Mevlam anlamayı nasip ve müyesser eylesin. Rabbim ilmimizi arttırsın. Amin.